Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda kendi hesabımda bakın bin şey neredeyse bin tane üç var. dokuz yüz seksen altı üç diyor. Yapmam gereken R P demek ve R P dedikten sonra arkadaşlar pası yükseltmek ve pası yükselttikten sonra hangisini istiyorsam seçmek. Burada gördüğünüz gibi yedi yüz yirmilik açabilirim ya da arkadaşlar bin dokuz yüz yirmilik açabilirim. Ben burada hemen yedi yüz yirmiye tıklıyorum. Diyor ki tekrar hatırlatma, işte şurada zaten yazıyor Elite Pass Plus, Elite Pass diyor. Şuradan tekrar hatırlatma, Elite Pass diyorum arkadaşlar. Buradan bize altmış üçte düşürüyorlarmış. altı yüz altmış üç diyor. Tamam diyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şu anda Elite Pass'ımızı, Royal Pass'ımızı aldık. Siz de bu şekilde alabilirsiniz ve bu şekilde yediye kadar da çıktık. Al diyoruz. Hepsini kullanıyoruz arkadaşlar ve bu şekilde gördüğünüz gibi bir sürü seviyemize çıktık. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Hatta buraya geldiğimde benim altı tane kartım olduğunu görüyorum. Şuradan bunları da rastgele tamamlıyorum ve sekize falan da çıkıyorum. Bu kadar kolay ve bu kadar basit arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz ve bu şekilde ben de kendime bir sürü gördüğünüz gibi Royal Pass'ımı açtım. Arkadaşlar olay bu ve hatta dört yüz kırk altı tane
Arkadaşlar Instagram'ı açın. Instagram'ı açtıktan sonra arama kısmına Ferhat Yavrutürk T R yazın. Ferhat Yavrutürk T R hesabını takip edin. Takip eden ilk on kişiye tam bin tane üç ben göndereceğim. Bu da benim size bir kıyam olsun takipçilerime özel. Hemen gidin Instagram'da Ferhat Yavrutürk T R'yi takip edin. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hemen P U B G'den çıkıyorsunuz. Apple Store ya da Play Store'u açıyorsunuz. Arama kısmına giriyorsunuz. Eti Mutlu Kutu yazıyorsunuz arkadaşlar. Eti Mutlu Kutu yazdıktan sonra bu uygulama, bakın sarı bir uygulama. Bu uygulama cihazınıza kurup açıyorsunuz. İndirip açtıktan sonra orada diyor ki kayıt ol. Hemen kayıt ol kısmına tıklıyorsunuz. Sizden bir tane davet kodunuz var mı diye seçenek çıkıyor. Orayı mutlaka seçiyorsunuz ve otuz dört seksen sekiz on dört kırk dört seksen sekiz davet kodunu davet kodu yerine yazıyorsunuz ve kaydınızı oluşturuyorsunuz. Eğer bu davet kodunu yazmazsanız puan alamazsınız ve puan alamazsanız da kendinize üç yükleyemezsiniz, aklınızda bulunsun. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğer kayıt olduğumuzda otuz dört seksen sekiz on dört kırk dört seksen sekiz davet kodunu yazıyoruz. Kodumuzu yazdıktan sonra direktmen puanımız buradan başlıyor. Zaten bu kodu girdiniz diye direkt hediye puanla gir-, başlıyorsunuz. Hediye puanla başladıktan sonra profil butonuna geliyorsunuz ve arkadaşlarınızı davet et deyip kendi davet kodunuzla en az beş tane altı tane arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınız yoksa bile anneniz, babanız, neneniz, dedeniz, yengeniz, abiniz, aileden de direkt ben üç dört kişi ya da beş kişi bulabilirsiniz. Bulduktan sonra aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. İndikten sonra direkt ben burada diyor ki P U B G Mobile altmış üç. Eğer bu seçeneği göremiyorsanız arkadaşlar uygulamayı burada durun, puanınızı kasın. Bu seçenek mutlaka gelecektir.
Bu P U B G Mobile altmış üçe tıklıyorsunuz. Diyor ki kardeşim burada P U B G Mobile'dan altmış üç alabilirsin ama bunun hiçbir sınırı yok. İstediğiniz gibi alabilirsiniz. Hemen kullan diyorsunuz. Diyor ki bin beş yüz puan. bin beş yüz puan içinde sadece iki kişiyi davet etmeniz yeterli. Sınır yok. Bir sürü kod alabilirsiniz. Bakın şu anda bin beş yüz hediye puanı kullanarak P U B G Mobile altmış üç kazandın. Aşağıda kodu kaydederek daha sonra kullanabilirsin diyor. Kodumuzu kullan, kopyalıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Burada zaten bizlere anlatmış. Diyor ki kardeşim Midas Buy'a gidiyorsun, bu kodu yazıyorsun. Hemen Midas Buy'u açıyoruz arkadaşlar. Ve Midas Buy'u açtıktan sonra yapmamız gereken çok basit bir şey var. Tüm şeyleri kabul ediyoruz arkadaşlar. Buradan önümüze zaten böyle bir seçenek çıkıyor. Buraya geldiğimizde yapmamız gereken çok basit arkadaşlar. Buradan hemen üç çizgiye tıklıyorum. Buradan diyor ki arkadaşlar kupon, kuponu kullanıyorum arkadaşlar. İlk önce bir giriş yapmamızı istiyor. Hemen buraya girişinizi yapıyorsunuz. İşte sizin e-posta adresiniz her neyse buradan seçiyoruz arkadaşlar. Buradan devam et diyorum. Devam et dedikten sonra şu anda Midas Buy'a açtık arkadaşlar. Hesap bağlama onaylıyor diyorum. Ve buradan arkadaşlar çıkıyorum. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Çıktıktan sonra şöyle Midas Buy ana sayfasına geliyorum. Arkadaşlar Midas Buy ana sayfasına geldikten sonra buradan P U B G Mobile'ı seçiyorum. P U B G Mobile'ı seçtikten sonra yapmanız gereken çok basit bir şey var. Buradan çarpı diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çıkıyorsunuz buradan. Şöyle çarpı diyelim. Çarpı dedikten sonra arkadaşlar buraya geldikten sonra taz, bakın satın almak var, tazmin etmek var ve buradan arkadaşlar mağaza var. Mağazadan sonra da olaylar falan bir sürü şey var. Buradan tazmin etmek diyorsunuz. İlk önce kendi oyuncu I D'nizi buraya giriyorsunuz. Hemen arkadaşlar oyuncu I D'mizi buraya geliyorum. Şöyle bunu siliyorum. Kendime e, P U B G Mobile'da işte I D'm neyse buraya yazıyorum. Şöyle çıkın buradan. P U B G Mobile'ı tekrardan açtım. Geldim buraya. Kendi I D'mi şöyle, nerede benim I D'm? Kopyaladım. Kopyaladıktan sonra da bunu hemen Midas bu uygulamasına geliyorum. Ee, değiştir diyorum. I D'mi de şuraya yapıştırıyorum. Onaylıyorum arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz gibi hesabım buraya geldi. Kodunuzu girin. Lütfen e-pin kodunu girin diyor arkadaşlar. Buraya geliyorum. E-pinimi buraya şöyle e-pin uygulamadan almış olduğumuz e-pin arkadaşlar bize S M S olarak da geliyor zaten. Gördüğünüz gibi gelmiş. Hemen üstüne geliyorum. Şöyle e-pinimizi kopyalıyorum. Şöyle kopyala. Şöyle kopyaladıktan sonra buraya geliyorum. Yapıştırıyorum. Ok diyorum arkadaşlar. Ok dedikten sonra diyor ki kardeşim altmış üç gönderilecek, onaylıyor musunuz? Gönder diyorum arkadaşlar. Gönder dedikten sonra şu anda e, sizin huzurunuzda altmış üç gönderiyoruz. Ve şu anda gönderiminin tamamlanmasını bekliyoruz. Şimdi bu gelene kadar biz kaç tane U C'miz var ona bir bakalım arkadaşlar. Şöyle geldiğimde dokuz yüz yetmiş dört tane üç var arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi.
Şimdi dokuz yüz yetmiş dört uc var. Buraya geliyorum ana sayfasına. Hemen gönderimizi tamamlamasını bekliyoruz. Şöyle tekrardan sayfayı yenileyelim. Şu anda tezgahlan bunu dedik. Kodumuzu girdik. Şöyle ok dedik. Ve şu anda gönder diyoruz arkadaşlar. Göndermesini bekliyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi işlem başarılı dedi ve gönderdi. Satın almanın yanında tanzim etmek yerine arkadaşlar gönderiyorsunuz. Bakın şu anda bin otuz dört üç oldu. Bu kadar kolay, bu kadar basit. Bizlere zaten S M S'te geliyor arkadaşlar. Mesaj diye şöyle bizlere sistem göndermedi mesajı. Hediyeler. Neyse, ucumuz geldi zaten. Sonuçta ucemizi aldık. Arkadaşlar olay bu. Gelelim ikinci ve en önemli taktiğimize. İkinci ve en önemli taktiğimiz abi nedir diyecek olursanız arkadaşlar Chrome'u aç, yani bu videonun altında bir tane sizlere açıklama kısmında bir tane link verdim. Linke geliyorsunuz. Linke geldikten sonra şöyle linki zaten sizlere verdim arkadaşlar. Diyor ki kardeşim indir, kayıt ol, bin dört yüz kırk üç al. Hemen linke tıklıyorsunuz. Continue diyorsunuz ve continue dedikten sonra sizleri böyle bir tane uygulamaya atıyor. Bu uygulamada hemen cep telefonunuz ya da e-postada bir tane üyelik açıyorsunuz. Ve üyelik açtıktan sonra sistem sizlere elmas veriyor. Bakın elmas direktmen buraya geliyor. Bu elmaslarınız da direktmen mesajlar butonunda Sugo tam sizlere diyor ki kardeşim tebrikler, işte şu kadar uç kazandınız, I D'nizi gönderin, göndereceğiz diyor. Bu da arkadaşlar on iki saat içinde oluyor ve bu da şu anda herkese bin dört yüz kırk üç gönderiyor. Aklınızda bulunsun, gidin bu ikinci taktiği de yapın arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.